Evet arkadaşlar, e, bu videomuzda da hızlı karıştırma ve yumaklaştırma e, kısmını size bir detaylı bir şekilde değil de maalesef yine şey yapıyoruz. Özet şeklinde. E, daha önce de biraz bak giriş yapmıştık zeta potansiyeli falan üzerinden. Sizler de bu konularda e, temel proses, temel işlemler dersinden e, bilgi sahibisiniz. Hızlı karıştırma, yumaklaştırma kısmını çok böyle e, şöyle kısaca bahsedeyim. Burada e, suyun suda bulunan askıda partiküllerin e, genelde bunlar kendiliğinden çökmüyorlar. Partikül boyutları kum boyutundan daha ufak ve askıda yüzen partiküller. Biz bunlara, bu partikülleri sudan ayırmak için e, suya çeşitli kimyasal maddeler ilave ediyoruz. Bu kimyasal maddelerin önce homojen şeklinde dağılmasını sağlamak için hızlı karıştırıyoruz. Daha sonra bunların birbirine çarparak e, elektriksel yükleri veya diğer özellikleri nedeniyle birbirine yapışıp bir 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 araya gelip flok oluştur, oluşturup ağırlıklarının artması sonucu çökebilir hale gelmelerini sağlama, sağlayarak bunların sudan ayrılmasını sağlıyoruz. Biz bu olaya hızlı karıştırma, yavaş karıştırma veya e, hızlı karıştırma, yumaklaştırma diyoruz arkadaşlar. Burada e, tanelerin çökelme hızları ile ilgili e, cetvel beş birde görüyorsunuz. yirmi santigrat derece bir su için çökelme hızları verilmiş. Tanelerin çökelme hızları. Evet. Çökelme hızları arasındaki e, katı maddelerin çökeltilmesinde e, askıdaki katı maddelerden kastediyoruz arkadaşlar. Askıda yüzen katı maddelerin çökmesinden bahsediyoruz. Evet. Atık suların e, arıtılmasında kullanılan bir metot bu. E, genelde e, işte sularda fosfat giderilmesinde, e, kağıt, deri sanayinde, dokuma sanayinde, kağıt sanayinde, metal sanayindeki e, metallerin, üzerindeki maddelerin sudan uzaklaştırılmasında kullanılan bir sistemdir. E, ama biz içme sularında da bu metodu kullanıyoruz. E, çeşitli kirleticilerin giderilmesinde, giderilmesinde yumaklaştırmanın verimliliğini anlatan bir e, tablomuz var burada. Dikkat ederseniz. Giderme verimleri şurada anlatılıyor. İşte, işte sıfır yok. Şu diğerleri yüzde oranlarında. Örneğin inorganik bulanıklık bu metotla yüksek oranda yüzde altmışın üzerinde gideriliyor. Askıda katı maddeler yüzde altmışın üzerinde, yüzde yetmiş seksen civarında bu e, hızlı karıştırma, yavaş karıştırma metoduyla gideriliyor, giderilebiliyor. Fosfat yüksek oranda giderilebiliyor.
E, burada yine demir giderilebiliyor, alüminyum giderilebiliyor, arsenik gibi metaller giderilebiliyor, civa gibi metaller giderilebiliyor. Yine, yine organik olarak da e, renk oluşturan maddelerin çoğu yüksek oranda hızlı karıştırma, yavaş karıştırma ünitesiyle veya e, koagülasyon, flokülasyon sistemiyle veya siz değişik bir şekilde pıhtılaştırma, e, yumaklaştırma, floklaştırma şeklinde de söylemiştik bunları daha değişik diğer e, daha önceki derslerimizde. Renk yüksek oranında giderilebiliyor. Renk oluşturan maddeleri bu metotla giderebiliyoruz. K O I giderilebiliyor yüksek oranda. Toplam organik karbon giderilebiliyor. Şurada görüyorsunuz tabloda arkadaşlar zaten üç tane artı olan yerlerde yüksek virüsler yüksek oranda, bakteriler yüksek oranda, algler bu sistemle giderilebiliyor arkadaşlar. Burada <clears throat> e, kolloidlerin özellikleri önemli. Yumaklaştırma mekanizmasında kolloidlerin özellikleri önemli. Suda bulunan e, suda bulunan askıda maddelerin genelde e, negatif yüklü elektro e, negatif yüke sahip olan olan birleşenler olduğunu düşünüyoruz ve biz ortama pozitif yüklü iyonlar ve bunlar genelde alüminyum, demir artı üç ve tuzları şeklinde. Son yıllarda polielektrolitler de e, gelişti. Bunlar pozitif yüklü polielektrolitler de suya ilave ettiğimizde artı eksi kutup e, birbirini çekiyor. E, birbirini çektikten sonra bunlar iki, üç, dört, beş birden fazla tanenin bir araya gelmesiyle flok oluşuyor. Ve oluşan floklar suda çökelebiliyor. Zeta potansiyeli kavramını daha önce e, görmüştük, görmüştünüz. Diğer derslerde de anlatılmıştır diye düşünüyorum. Burada bir tane düşünün. Şöyle bir tane. Bu tanenin yükü negatif yüklü. Ortama ilave ettiğiniz pozitif yüklü bir e, kimyasal, işte demir artı üç gibi tuzları, demir üç klorür gibi e, veya alüminyum, buna alüm de diyoruz. Alüm ilave ettiğinizde pozitif yüklü. Bunlar negatif yüklü tanenin etrafında bir tabaka oluşturuyorlar. Tamamen pozitif yüklü iyonlarla birlikte. Bu belli bir mesafeden sonra negatif yüklü ile pozitif yüklü ancak taneyle birlikte hareket etmeyen bir yüzey oluşuyor. Kesme yüzeyi diyoruz bu yüzeyi. Bu yüzeydeki potansiyele, elektriksel potansiyele biz zeta potansiyeli diyoruz. Bu zeta potansiyeli daha da taneden daha da uzaklaştırıldıkça artık artı eksi yüklü iyonların eşit olduğu, e, taneyle hiçbir alakaları veya bahsettiğimiz taneyle bir elektriksel iletkenliğinin olmadığı noktada izoelektrik nokta potansiyel sıfır oluyor arkadaşlar. Biz buna zeta potansiyeli e, teorisi veya kavramı diyoruz. Tabi bu zeta potansiyeli kavramı önemli bir şey. Bu içme suylarının arıtılmasında e, hızlı karıştırma, yumaklaştırma ünitelerinin tasarımında, boyutlandırmasında, anlaşılmada önemli. Temel işlemler, temel proseslerde de siz bu kısmı zannediyorum görmüşsünüz. Diğer bir mekanizma e, taneler arasında itme çekme kuvvetleri var. Elektrik kuvvetleri, bileşke kuvvetleri. Yani iki tanecik arasındaki e, ku, tanelerin kuvvetleri var. Bu kuvvetler doğrultusunda çekme itme şeyleri çözülüyor. Buraları okursunuz. Ç, kimya derslerinde, fizik derslerinde bu mekanizmaları az çok biliyorsunuz elektriksel iletkenlikten dolayı arkadaşlar. Perikinetik diye ifade ettiğimiz e, Browning hareketi. Browning hareketi e, su moleküllerinin hareketi olarak ifade edebiliriz. Veya diğer bir deyişle rastgele hareketler diye ifade edebiliriz. Tabi rastgele diye bir kavram söz konusu olmaması lazım ama işte bilim dünyasında rastgele hareketler diye ifade ediliyor. Ama biz e, Browning hareketi diye ifade ettiğimizde su moleküllerinin kendi hareketini bahsediyoruz. Su moleküllerinin hareketiyle de e, taneler bir araya gelebiliyor ve flok oluşturabiliyor. Ama bu çok yavaş oluyor. Biz buna e, ne diyormuşuz bu harekete? Bu yumaklaşma şekline perikinetik hareket, yumaklaşma diyoruz. Diğer bir e, yumaklaşma şekli ortokinetik. Bu tamamen bizim yaptığı, yaptığımız e, kimyasal madde ilave ederek karıştırma işlemi yaparak bunların yumaklaşmasını sağlamak şeklinde. Burada hız gradyantı kavramı var. Nasıl hız gradyantı ne demek şimdi diye sorarsanız çamaşır makinelerindekini düşünün. E, çamaşır makinelerini karıştırıyorsunuz. Devir dakika mı diyorsunuz? Evet, bin devir dakika, yüz devir dakika şeklinde. Hız gradyantını da aynı şekilde düşünebilirsiniz. Devir dakika. Yani bir zaman biriminde dönen e, karıştırıcının e, dönüş hızını diye düşünebilirsiniz gradyant olarak. Ortokinetik yumaklaştırmada tanecik sayısında azalma hızı, hız gradyanı, tanecik çapı ve tanecik sayısına bağlı olarak değişiyor. Burada formülleri var. Bu formüllere de bakarak şekilde <clears throat> şey yapabiliriz, öğrenebiliriz. Ben bu formüllerin üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Sizler bir bakarsınız arkadaşlar. Ee, diğer, evet. Şimdi burada E, önemli olan önemli olan yumaklaştırıcıların hangileri olduğunu, hangi tür yumaklaştırıcılar kullanıldığı. Burada bir tablomuz var. Genelde alüm sülfat, halk dilinde şep veya şap diye ifade ettiğimiz bir kimyasal madde. Sodyum alüminat kullanılıyor e, yumaklaştırıcı madde olarak. Yine demir bileşikleri üç klorür, demir sülfat, demir e, iki sülfat, demir üç sülfat şeklinde. Sönmemiş kireç kullanılıyor bu yumaklaştırma amacıyla. Yine sönmüş kireç kullanılabiliyor. Ve son yıllarda arkadaşlar genelde e, kullanımı basit olduğu için bir de çamur miktarının az olması nedeniyle polielektrolitler, yapay polielektrolitler kullanılmaya başlandı. Burada e, alüminyum artı üç, demir artı